Yeni Nesil Mutfak'tan merhaba. Sonunda bahar geldi. Ben de mevsimin ruhuna uygun bir tarif paylaşacağım sizinle. İsminde de bahar geçen spring roll yapacağım. Spring roll Uzak Doğu mutfağına ait bir yemek. Ülkeden ülkeye yapılışı farklılaşabiliyor. Benim paylaşacağım versiyon Vietnam mutfağına ait. Pirinç yufkası kullanılarak pişirmeden hazırlanıyor. Yani trendy ismiyle söylersek raw food kategorisine giriyor diyebiliriz. Orijinalinde domuz eti veya karides kullanılabiliyor. Ben tabii ki hiçbir hayvansal ürün olmadan hazırlayacağım. Merak etmeyin, yine çok lezzetli ve çok besleyici olacak. Özellikle öyle bir sos hazırlayacağım ki tattıktan sonra eminim benim yemekleri tattıktan sonra yaptığım gibi şöyle bir gözlerinizi kapatıp of Allah'ım ne güzel olmuş diyeceksiniz. Malzeme listesini de videonun altındaki açıklama alanına bırakıyorum. Şimdi gelin bahar gibi rengarenk çıtır çıtır spring roll'ları hazırlamaya başlayalım. Yeşillik olarak kara lahana kullanacağım. Dilerseniz ıspanak veya marul da kullanabilirsiniz. Kara lahanaları yıkadıktan sonra on santimlik kareler oluşturacak şekilde kesiyorum. Sap kısımlarını da tıraşlıyorum. Bunun gibi on yaprak hazırlayacağım. Kestiğim parçaları atmıyorum. Onları da kullanacağım. Kara lahanaya ek olarak havuç, mor lahana ve tatlı kırmızı biber kullanacağım. Hepsini ince ince doğruyorum. Acele etmeden, elinizi kesmemeye de dikkat ederek olabildiğince ince şeritler halinde kesin. Sebzeler hazır. Şimdiden rengarenk ve iştah açıcı bir tablo oluştu. Sıra geldi sebzelere ek olarak kullanacağımız malzemeyi hazırlamaya. İki alternatif paylaşacağım sizinle. İlki oldukça basit. Tel şehriye. Vietnam'da kullanılan pirinç eriştesine doku olarak çok benziyor. Bulması daha kolay ve daha ekonomik. Çıtır çıtır sebzelerin yanında yumuşak dokusuyla güzel bir kontrast yaratacak. Suda beş dakika haşlayıp çıkarıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Tel şehriye yerine kendi yorumum olan humus ve kinoa karışımını da kullanabilirsiniz. Protein açısından da oldukça zengin bir öğün olur böylece. Yarım su bardağı kinoayı ambalajın üzerinde tavsiye edilen şekilde pişirin. Ardından humus için ekranda yazan malzemeleri mutfak robotuna alın ve iki dakika kadar çekin. Dilerseniz humus tarifim için sağ üstteki linke de tıklayabilirsiniz. Her ikisi de hazır olduktan sonra bir kap yani bir su bardağı humusu kinoa ile karıştırın.
Tüm malzemeler tamam. Şimdi spring roll'ları hazırlayabiliriz. Bir tane pirinç yufkası alıyorum ve beş on saniye kadar ıslatıyorum. Bu şekilde esneklik kazandıktan sonra tabağa alıyorum. Bir yaprak kara lahanayı iki köşesi pirinç yufkasının kenarına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ardından kendime yakın kısmına humus kinoa karışımını, hemen arkasına da sebzeleri ekliyorum. Ardından dikkatli bir şekilde sarmaya başlıyorum. Malzemeleri içine alacak şekilde bir tur sardıktan sonra kenarlarını da içeri alıyorum ve sonuna kadar götürüyorum. Gördüğünüz gibi gayet pratik ve kendiliğinden yapışıyor. Bir tane de tel şehriyeli hazırlayacağım. Pirinç yufkasını ıslatıyorum. Aynı şekilde kara lahanayı yaprağın alt kısmı yukarı bakacak şekilde yerleştiriyorum. Malzemeleri koyup güzelce sarıyorum. Yaptıkça eliniz alışacaktır. Sardığınız spring roll'ları birbirine değmeyecek şekilde dizerseniz iyi olur. Aksi takdirde yapışabilirler. Spring roll'lar tamam. Şimdi sıra geldi başta da reklamını yaptığım sosu hazırlamaya. Sosun ana malzemesi fıstık ezmesi. Fıstık ezmesini daha önce böyle bir amaç için kullanmamış olabilirsiniz ama inanın muhteşem olacak. Özellikle içinde tuz, şeker dahil hiçbir katkı maddesi olmayan bir fıstık ezmesi alıp onu kullanmanızı öneriyorum. yüz otuz gram yani yaklaşık yarım su bardağı fıstık ezmesini kaba alıyorum. iki yemek kaşığı soya sosu, iki yemek kaşığı su, bir çay kaşığı kadar taze zencefil rendesi, iki yemek kaşığı limon suyu, iki çay kaşığı acı sos ekliyorum. Son olarak da sıvı tatlandırıcı olarak bir buçuk yemek kaşığı agave şurubu ekliyorum. Alternatif olarak akçaağaç şurubu ya da pekmez de kullanabilirsiniz. Tüm malzemeleri ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Üzerine biraz da dövülmüş yer fıstığı ekleyeceğim. Spring roll'lar da fıstık ezmeli sos da hazır. En heyecanlı anına geldik. Bir lokma ısıracağım ve tadına bakacağım. Spring roll'lar çok fresh. Dışındaki pirinç yufkası yumuşacık, içindeki sebzeler çıtır çıtır. Sosun da tadı tam tersine çok yoğun, çok aromatik. Birlikte müthiş bir ikili oluyorlar. Çok beğeneceğinize eminim. Umarım tarif hoşunuza gitmiştir. Aslında tarif yerine teknik demek daha doğru belki de. Çünkü spring roll'ları hazırlarken kullanacağınız malzemeleri ve miktarlarını kendiniz belirleyebilirsiniz. Mesela salatalık da çok yakışır veya proteini biraz arttırayım derseniz tofu kullanabilirsiniz. Spring roll'ları hem hafif bir öğle yemeği olarak yiyebilirsiniz hem de böyle çok lezzetli ve otantik, renkli bir başlangıç olarak da servis edebilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse lütfen beğenin ve hala olmadıysanız Yeni Nesil Mutfağa abone olun. Hem kendi sağlığımız hem hayvanların bu dünyada daha adil bir şekilde var olabilmesi için ve de küresel ısınmaya dur diyebilmek için artık beslenme alışkanlıklarımızı değiştirip hayvansal ürünleri mutfağımızın dışına çıkarma zamanı geldi. Merak etmeyin, bitkisel tariflerle de çok lezzetli ve çok besleyici yemekler yapmak mümkün. Sömürüsüz ve sürdürülebilir bir yaşam için değişim mutfaktan başlar.